Merhaba, teknoloji severler, konumuz Eclipse. Eclipse nedir? Eclipse, açık kaynaklı ve ücretsiz bir tümleşik geliştirme ortamı, I D E'dir. Java geliştirme için popüler olsa da, C, C plus plus, Python, P H P, JavaScript, Ruby ve daha pek çok farklı programlama dili içinde kullanılabilir. Eclipse, kod yazmak, hata ayıklamak, test etmek, kaynak kontrolü yapmak ve proje yönetmek için çeşitli özellikler sunar. Eclipse'in temel özellikleri Eclipse'in temel özellikleri şunlardır. Kod düzenleyici. Eclipse'in kod düzenleyicisi, söz dizimi vurgulama, kod tamamlama, hata denetimi ve daha pek çok özellik sunar. Hata ayıklayıcı. Eclipse'in hata ayıklayıcısı, kodun adım adım çalıştırılmasını, değişkenlerin değerlerinin izlenmesini ve hataların tespit edilmesini sağlar. Test ortamı. Eclipse, birim testleri ve entegrasyon testleri oluşturmak ve çalıştırmak için bir test ortamı sağlar. Kaynak kontrolü. Eclipse, Git, Subversion ve Mercurial gibi popüler kaynak kontrol sistemleri ile entegre çalışır. Proje yönetimi. Eclipse, projelerin oluşturulmasını, yönetilmesini ve dağıtımını kolaylaştırır. Eclipse nasıl kurulur? Eclipse'yi kurmak için, Eclipse web sitesinden en son sürümün indirilmesini ve kurulum yönergelerini takip edilmesini gerektirir. Eclipse, Windows, macOS ve Linux gibi çeşitli platformlarda çalışır. Eclipse nasıl kullanılır? Eclipse'yi kullanmak için, yeni bir proje oluşturmak ve ardından kod yazmaya başlamak gerekir. Proje oluşturmak için, Eclipse'in File menüsünden New seçeneğini seçin ve ardından Project'i seçin. Kod yazmak için, Eclipse'in Package Explorer penceresinde projeyi genişletin ve ardından bir klasör veya dosya oluşturun. Eclipse örnek kod. İşte Eclipse'de yazılmış basit bir Java kodu örneği. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti Java. Public class hello world public static void main. String. Args. Sol küme parantezi. System nokta out println. Merhaba dünya. Tırnak işareti. Sağ küme parantezi sağ küme parantezi. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod konsola merhaba dünya mesajını yazdırır. Eclipse teknik detaylar. Eclipse, Java tabanlı bir platformdur. Eclipse'in çekirdeği, Java'da yazılmış bir dizi modülden oluşur. Eclipse'in genişletilebilirliği, eklentilerin kullanımına dayanmaktadır. Eklentiler, Eclipse'in özelliklerini ve işlevlerini genişletmek için kullanılır. Eclipse'in avantajları Eclipse'in avantajları şunlardır. Ücretsiz ve açık kaynaklı. Eclipse, ücretsiz ve açık kaynaklı bir yazılımdır. Esnek ve genişletilebilir. Eclipse, esnek bir platformdur ve eklentilerle genişletilebilir. Popüler ve destekli. Eclipse, popüler bir I D E'dir ve geniş bir kullanıcı topluluğu ve destek topluluğu vardır. Eclipse'in Dezavantajları. Eclipse'in dezavantajları şunlardır. Öğrenme eğrisi. Eclipse'in öğrenme eğrisi, diğer I D E'lere göre biraz daha yüksek olabilir. Performans. Eclipse, büyük projelerde performans sorunları yaşayabilir. Sonuç: Eclipse, yazılım geliştirme için güçlü ve esnek bir araçtır. Java geliştirme için popüler olsa da, C, C plus plus, Python, P H P, JavaScript ve daha pek çok farklı programlama dili içinde kullanılabilir. Eclipse, kod yazmak, hata ayıklamak, test etmek, kaynak kontrolü yapmak ve proje yönetmek için çeşitli özellikler sunar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.